Hadi bakalım.
Şunları verelim değil mi?
Bir tane daha vereyim sana.
Şunları verirken videoyu al istersen.
Sen aldın mı? Senin kardeşin yok mu?
Heh.
Al bir tane onu al.
Aha, hadi bakalım.
Ha.
Herkes alsın.
Alın bakayım.
Al oğlum bir tane.
Boyama
Ver
Alın bakayım.
kitaplarınızı da alın. Ne kadar güzel.
şunları.
Boyama kitabını da alın.
Bak abiye bak, abiye bak, abiye bak.
Alın bakayım. Heh.
Fotoğrafını çekiyor. Ha. Nazlı şöyle kenara dur da bak.
Alın bakayım. Al bakayım tut. Tamam onu sen al.
Bunları Ömer amcanıza veriyorum ben. İhtiyacınız olduğu zaman isterseniz Ömer amcanızdan, Ömer amcanız size takdim eder.
Al. Sen de al.
Tamam mı yavrum?
Sen de al.
Evet.
Al bakayım sen de al. Daha var mı?
Onların diğer kutularda da vardı Cengiz, bir sürü.
Ver bunları bana, ver bunları.
Heh.
Bak başka vericiler sana.
Al.
Al.
Bak daha neler, daha neler var.
Çanta al.
Gel.
Ver sen de ver.
Gel bakalım bak içerisinde
Şifiye.
Hadi abi de.
neler var bak bak. Okula giden kim var?
Ben. Benim
Bak.
Ha.
oğlum da gidiyor.
Oh. Bir tane de teyzemiz.
Anasını kadar gidiyor.
Ha. Ya hepsini bırakacağız da.
Olsun, içerisinde okuma kitapları var.
Hepsini bırakacağız da.
Hepsini bırakacağız da yani sadece işte şu anda
Tamam he.
Fotoğraf.
kalsın.